Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bugün yine bir video atmaya karar verdik arkadaşlar. Sağ olun, abone olun, ID'lerinizi bırakın arkadaşlar.
bırakın dedik az önce önceki videoda.
Ama o video çok güzel tutmadı bence.
Biraz kötü oldu. Bulanıklaştı.
Başlayalım bence yeter.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Daha demin de yazdığım gibi iyi seyirler. Hadi. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdilik. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Aa, karşı takımda
Abi herkes deri alıyor. Ben de alacağım o zaman yani.
Time to shred!
Ben alırım bir dahaki.
Lu aldım bilerekten.
Turn it up to 11.
Lu olur mu?
Olur.
Yorumları
Çek. Ben bunları net alırım bak.
Mert Adona'yı çok güzel oynuyor.
Vur. Heh. Ya şu beni öldüreceğim ya.
You need a nerf.
Uzaklaştır ultimi.
Ya nasıl uzaklaştırayım ya? Az videoya odaklanayım.
Oyuna oyuna videoya değil.
Gol yedik evet. Arkadaşlar çok kötü bir gol yedik. Şimdi bak ortaya ne atacağım.
Ya bu ne, bu ne ya, bu ne? Bu ne? Bıktım ya, tövbe estağfurullah.
Canımı verdim resmen. Yorumlara da yazın
Oh, woefully wiped out.
Deli gel lan buraya.
Vur vur vur. Uzaklaştır. Heh, helal.
Yat aşağı. Vurdum vurdum ileri vurdum sakin. 1-0 ben 1-0.
Arkadaşlar mega kutular kalıcı mı olsaydı?
Ya başlayacağım ya.
Oyunu kötü
Kalıcı kalmalı mı yoksa gidecek mi?
1-0 ben oynamayacağım bak ya.
Kanka sen çıkarsın devam et.
Vay be.
Toast. Wiped out.
Atarız be bir gol. Evet.
15 saniye kaldı.
Ya. Şu beri alacağım ben. Ben beri alacağım ben.
Topa mı ya?
My dice, my dragon.
Topu çimenlere attılar. Evet arkadaşlar, Kayra'ya gidiyormuş.
Time to shred some foes.
Kayra'ya at galiba.
Çıktı çıktı.
Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Çift hesaplaşma aç Mert.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Arkadaşlar video Minecraft videoları gelsin mi? Belki gelir.
Arkadaşlar ben açıyormuşum ya Mert. Evet arkadaşlar, şimdi ben karakter değişmeyeceğim.
Great, time for more humiliation.
Böyle iyi.
Evet.
Hadi bu el kazanalım be. Kazanacak mıyız be?
Arkadaşlar Kayra çıktı. Kendisi tek oynuyor.
Savaş topu. Kurban olsun sana.
Very nice to meet Sparkle.
Evet. Ben oynamıyorum.
Arkadaşlar tableti aşağı verdim.
Attı beni.
Sweet and sour candy is my...
Ayaz'ı yanlış dedim. Bir telefonu attı. Çok iyi oynadın lan.
Bravo sana.
Niye takımda ya bizle öyle oynamadı?
Biz oynayamıyoruz.
Oh, bitter taste of disgrace.
Kaç kaç diye kaç. En azından bir oynamıyorum.
Ne alaka oğlum benim? Sen de Lu oynama o zaman. Aha aldım bir kişi daha.
Sound salty tears bring sweetness to my ear.
Göreceksiniz. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Ow!
Mert mi daha iyi oynuyor ben mi?
Color me sad. Sweet and sour candy is my...
Bilmem. Yazsınlar. Yorumlara yaz.
Enerjim yok ya, sürekli ölüyorum. Atla ultimi.
Ow! Color me sad. So many emotions. You got
Kaç topuk. <laughs> Hayır gitme gitme.
Ayaz Babi.
Canın az gitme.
Ha, Ayaz Babi. Ayaz Baba Piro.
Arkadaşlar Ayaz'ın lakabı Babik. Benim lakabım
time to turn that frown further down.
Baba Piro.
Evet şimdi ne açıyoruz?
Star hediyesi açıyor.
Ananı sikeyim. <laughs> Krediymiş ya. Ha?
Arkadaşlar Hayra küfür ettiği için çok pardon.
Great, time for more humiliation.
Annesinin boklu götü be. Bak öbürü.
He bir de bana diyene bak.
Kapat. Kalsın ya.
Let's melt your hopes.
Arkadaşlar biz size video atıyoruz, o kadar emek ve kupa yiyoruz.
Sweet and sour candy is my power.
Sizse şey yapıyorsunuz. Ancak izliyorsunuz, abone ve like ve kupa
Olmaz mı öyle? Bir elimizden geleni yapıyoruz sizin için. Bir abone, bir like.
Öyle değil mi be? Bir abone iki abone yapıyorsunuz, bir de like olur.
Art is
Oo, bu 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 bu.
Çöpten like var diyecektim de abone olduğunuz zaman daha iyi oynayacağım. Göreceksiniz.
war is my candy.
Aha, abone olmuşlar.
Sour candy is my
Abone mi geldi?
Hı hı.
Abone mi geldi?
Bakayım.
Abone gelmiş mi be?
Gel. Kaç?
Abone gelmiş hadi.
Oo, bayağı bir.
turn that frown.
Ben de zor geldi başlamak.
Sweet and sour candy is my oh, bitter taste, disgrace.
Dur dur kanka dur dur, gitme gitme, alır seni. Alır seni alır.
Alamaz, alamaz. Alsın, bir şey olmaz be.
Getting back on my
Aa bak ben de onu aldım. Bekle.
Sen beklemiyorum, alırım ben kanka. Arkadaşlar bakın siz abone oldunuz zaten.
time to turn that sweet and sour candy is my
Şimdi altı yüklü adama dalacağım.
Dal mı?
Hop aldım, gördünüz mü?
Ben aldım.
Aldım Mert
around.
Dur dur şurada şey var, neydi bu?
Yardım et. Hayır gitme gitme gitme. Vur, öldü.
Öldü o.
Ben öldürdüm.
Gel sen.
Dondur. Ha, bekle.
Hop gel lan buraya.
Aldım.
Hopçuk. Babalar kurtulur.
Sen hangi karakteri seçeceğim bundan sonra?
Great.
Burada
No need.
bir şey yok. Piper kaldı.
Sweet and sour candy is my
Laz abi.
Oğlum onun da devri bitti lan artık bana göre.
Arkadaşlar Erol değiştiriyoruz.
Artık Colette ve ben başlıyorum. Benim devrim baş. Çık tamam sal onu.
Aldım.
Ne? Bakın abone oldunuz mu? Gördünüz mü?
no need.
Değil mi? Ne oğlum işte ya.
Sweet and sour candy is my.
Çok bir şey mi istiyoruz? Bir abone istiyoruz sizden değil mi?
Here comes an extra scoop of berry.
Ne? Arkadaşlar bence bir 30 görüntüleme vardır öbür videoda.
Ya yapar bizimkinler 40. Ama kim izlesin ki bizi?
İzledi ya oğlum. 40
Biz ikimiz derken.
İzlerler ya. Onlar bizim buramızda kalbimizde. Buradayım be buradayım.
Kalp burada değil ki, biz burada.
Kalbim.
My candy?
Ananı avradını.
Time to doodle.
Bir şey olmaz, alırız.
Kuyruğa bak.
Sweet and sour candy is my.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın.
Dedik ya onu. Bakın artık ID'yi de bırakın ya.
Yazmamışlar ama.
Sizinle bir oynamak istiyorum artık.
Ama gelecek onlar ya. Yazar onlar.
Bak bak nasıl oynuyoruz bak.
Bot oynuyor. Ayaz'ın telefon attığı için.
Oh,
Ah, ah!
Onu satayım. Son anda geldim arkadaşlar.
<laughs> Gitme oğlum, gitme. Gitme.
Şimdi o.
Kaç kaç.
Nasıl kaçayım az bir dur daha kafamı şey yapma.
Kafamın içinde darbukalar duma taka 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 tak
that's
Aa, Mert
tak.
sure.
kaybettik. Sıkıştık araya.
Oh, the bitter taste.
Sen kaçtın mı?
Hayır kaçamadım.
Ya hadi salın beni be.
Sağa git. Başka karakter.
Abone olmadınız, yenildik işte.
Ben Lu seçeyim mi?
Great. Time for more humiliation.
Bu alsam ben de şey alayım. Böyle.
Biri var mı?
Var.
Arkadaşlar abone olun.
Ya da ben Mortis patlatıyorum da 18 rütbe.
Ben de Lu seçeceğim de. Lu neydi lan? Gizemli mi?
Destansı.
Yok lan, gizemliymiş.
Nasıl?
Arkadaşlar videolar 20 dakika olsun mu?
Arkadaşlar bu arada videolar 32 dakika olması için like atıp abone oluyorsunuz. Hadi bakayım. Harbiden de 32 dakika yapacağız değil mi Mert?
Yapıyorum ben zaten şimdi.
Bugün 32 dakikalık video çekeceğiz. Değil mi? Değil mi ya?
Çekeriz ya. Ayaz aldın onu.
Aynen aldım. Adam bir şey aldı bizi.
<laughs>
Rezil olduk.
Kapat kapat. <laughs> Şaka.
Harun burayı çekme Harun. Biliyorum onu.
<laughs> Arkadaşlar
Hadi hadi bir şey olmaz. Kapama kapama ya.
kapamayacağım lan. Niye kapayım? Biz dostlarımız <laughs> Allah'tan görmediler.
Ben yüzümü göstermeyi sevmiyorum.
Ben de göstermeyeceğim de.
Arkadaşlar yüzümüzü göstermeyeceğiz. Kimse de merak etmesin. Değil mi? Sevmiyorum ya. Ben hayat sevmiyorum. Arkadaşlar bir abone bir like alacağım. Alacağım lan. Alacağım.
Kaç kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yarın 32'de bugün gelmez 32'de.
Hop hop hop.
Kaç. Uy! Müthiş kas.
Aynen. Helal olsun. Helal, beni bekle. Finale geldik.
Hiçbir şey yapmadık.
Benim sayemde final. Beni bekle, beni bekle. Bekle daha. Dur bekle. Al. Şimdi Mortis Baba Piro'yu izleyin arkadaşlar. Ayaz Babi.
Karşıda size karşıda 12 yükler var.
Nasıl oldu?
Yargıya bak.
Ya baban yatıyor.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Çok yorulduk.
Yarın.
Haydi görüşürüz. ID'leri bırakın la.